Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Harry Potter Saat Kulesi Legosu'nun içini göstereceğim. Yani böyle içinden bir tane çıkartma, yani parçaları çık, diyelim parçaları böyle zorlandığınız çıkartmakta yanlış taktınız, böyle çıkartıyorsunuz. Bir tane, yani <laughs> zaten bütün Legolarda çıkıyor. Bir tane kitapçık. Böyle içinde böyle kaç tane parça olduğunu falan gösteren yerler var. Yani burada böyle, yani saat kulesi bu. İki tane daha set aldım mı birleşiyor ve böyle oluyor. Burada nasıl birleştirileceği gösteriliyor. Kitapçık yüz altmış dokuz sayfa. Böyle resminde böyle gözüküyor. Mesela ben, ben bunu sekiz yüz liraya aldım. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane saat var. Arkasını çevirdiğimizde burada aparat var bir tane. Böyle saat dönüyor. Bakın göstereyim. Böyle dönüyor. A- aynı zamanda bunlar böyle çıkıyor. Mesela içinde bir tane Woody'nin şeyi var. Odası. Böyle tahtaya Woody yazıyordu ilk sınıfa girdiğinde. O şey var. O tahta. Şurada duruyor. Burada iksirler. Bir tane iksirler ile ilgili kitap var. Böyle açılıp kapanıyor. Burada bir tane telefon gibi yer var. Koltuk, iksirler. Ayna gibi bir şey var. Burada böcekleri tutuyordu Alastor. Tabii ki gerçek Alastor değildi. Voldemort'un, yani ölüm yiyenlerden biriydi. Çok özlü iksirli oluyordu. Burada bir tane telefon gibi bir şey var. Altta böyle bir tane sandık var. Böyle çıkartayım. Açılıp kapanıyor böyle. Bu, o da burada duruyor. Bir tane ateş kadehi. O da burada. Yani aynı yerde duruyorlar geneli. Burada Ravenclaw'un mu, Hufflepuff'un mu? Ravenclaw'un galiba. Yatakhanesi var. Üstte böyle şeyler var. Böyle.
Ya diğer birleştirilen yerde Dumbledore'un odası, bakın koltuğu böyle oynuyor. Burada gene Alastor'daki gibi telefon gibi yer var. Burada eskiyi gör eskiyi görüp kontrol ettiği, suyu koyup kafasını içine soktuğu şey var. Bu ne bilmiyorum. Buralarda da böyle şeyler var. Arkada Fox var. Bir de seçmen şapka var. Böyle kolt koltuğuna Dumbledore'u oturtturabiliyorsunuz ama ben şimdi oturmay oturtmayacağım. Alt, yani bakın böyle adamları koyuyorsunuz. Böyle dans ediyorlar. Böyle bir şey var. Burada da kitapta ünlü geçen, yani kitapta çok ünlü geçen banyo var. Burada bir tane masa var. Ay ağaç masa <laughs> diyorum. Masalar burada. İki tane masa var. Bir tanesi bu. İkincisi bu. Bir de ağaç var. Arkadaşlar içinden böyle bir tane Cedric, bir tane Fleur, Madame Maxime, Dumbledore, Victor, Hermione ve Harry ve Ron çıkıyor. Asaları da bu renklerde. Bu Dumbledore'un asası. Dumbledore'un, Hermione'nin, bir de bir dakika arkadaşlar. Fleur Delakır'ın asası var. Böyle ellerine takılıyor. Zaten ellerine takılmazsa asa olmaz. Böyle. Böyle ayrıca iki yüzleri var hepsinin. Bir tane böyle sinirli. Böyle. Bir tane de gülen yüzü var. Gülen yüzü var bunun. Yani Hermione'nin. Fleur, Fleur'ün de bir tane böyle şaşırmış, bir de şaşırmış, bir de gülen yüzü var. Victor Krum'un Da asası böyle bu renkte. Victor Krum'un da gülen ve sinirli yüzü var. Böyle göstereyim. Madame Maxi ile asası aynı renkte. Ve Madame Maxi'nin hem böyle böyle bir yüzü var. Hem de böyle bir yüzü var. Cedric Diggory'nin asası ve Ron'un asası da aynı renkte. Cedric'in de hem gülen hem de sinirli yüzü var. Böyle. Ro- Ron'un da hem gülen hem de böyle sinirli yüzü var. Harry'nin de asası bu renkte. Harry'nin de hem gülen hem de sinirli yüzü var. Böyle. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Durun şöyle açık. Yani böyle dik. Yani tam göstereyim hepsini. Böyle. Bunun takılıp çıktığını söylemiş miydim hatırlamıyorum. Bir de böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.